Videonun keyfini çıkarmadan önce değerli vaktinizi ayırarak kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Eğer bunları yaptıysan şimdi videoya geçebiliriz. İlişkilerde gerçek bağ kurma sanatı. İnsan ilişkileri karmaşık, çok boyutlu ve duygusal olarak yoğun süreçlerdir. Bir kadının size değer vermesi sadece sözlü ifadelerle değil, aynı zamanda davranışlarla, tutumlarla ve bazen de sessiz eylemlerle sağlanabilir. Birçok erkek, kadınlar ne ister sorusunun cevabını bulmaya çalışırken genellikle yanıtı dışa vurulmuş sözlerde arar. Oysa çoğu zaman en güçlü bağlar kelimelerden çok davranışlarla kurulur. Bir kadının size değer vermesini sağlamak için ona güven, anlayış, saygı ve samimiyet göstermek gerekir. Bu yazıda bir kadının size değer vermesini sağlayacak on sessiz eylemi keşfedeceğiz. Bu eylemler sözsüz bir iletişim kurarak karşılıklı anlayışı ve güveni artırmayı hedefler. Ve belki de en önemlisi, bu eylemler sadece romantik ilişkilerde değil, arkadaşlıklarınızda ve iş ilişkilerinizde de etkili olabilir. Kadınlar genellikle kendilerini özel ve değerli hissettiren, onların duygusal dünyalarına saygı gösteren erkeklerden etkilenirler. Bu yüzden ilişkinin temeli sadece sözlerde değil, eylemlerle inşa edilir. Birinci, saygı gösterin, güvenli bir temel oluşturun. Her ilişkinin temelinde saygı yatar. Saygı, birbirinizi anlamak, değerli kılmak, kişisel sınırları gözetmek ve her durumda eşit bir duruş sergilemektir. Bir kadına saygı göstermek demek, onun düşüncelerine, fikirlerine, duygusal hallerine ve yaşam seçimlerine değer vermek demektir. Ancak bu saygıyı yalnızca kelimelerle göstermek yeterli değildir. Gerçek saygı, tutumlarınızda ve davranışlarınızda kendini gösterir. Bir kadına değer vermek için ona sürekli olarak saygı göstermeniz gerekir. Bu, küçük jestlerden büyük kararlar almaya kadar her şeyde kendini gösterir. Eğer bir kadının fikirlerine saygı göstermiyorsanız, ona değer vermiyorsunuz demektir. Söz konusu ilişki olduğunda, bu saygının ifade edilme şekli, kadının kendisini güvende ve değerli hissetmesini sağlar. Saygı, ilişkinizin temelini oluşturur ve bu temelin üzerine güven inşa edebilirsiniz. İkinci, dinlemek, sözsüz iletişim gücü. Dinlemek, bir kadının kendini değerli hissetmesinin belki de en güçlü yollarından biridir. İnsanlar genellikle duymak istediklerini dinlerler. Ama bir kadına gerçekten değer vermek, onun söylediklerini derinlemesine dinlemek ve anlamak demektir. Bu sadece kulağınızla değil, tüm dikkatinizle dinlemek anlamına gelir. Bir kadın konuştuğunda, onun sadece kelimelerine değil, aynı zamanda ses tonuna, beden diline ve duygusal durumuna da dikkat etmelisiniz. Gerçekten dinlemek, empati kurmaktan geçer. Bir kadının duygusal dünyasına girmek, onu anlamak ve onun gözünden bakmaya çalışmak, ona olan ilgiyi en derin şekilde ifade eder. Dinlemek, bir kadının yalnızca kendisini anlaşılabilir hissetmesini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda ilişkideki güveni artırır ve derin bir bağ kurar. Dinlemek, bazen en güçlü bağın kurulmasına katkı sağlar. Çünkü insanlar gerçekten dinlendiklerinde kendilerini özel ve değerli hissederler. Üçüncü, sabırlı olun. Zamanı kendi kendine ileriye taşımasına izin verin. Sabır, çoğu zaman ilişkilerde göz ardı edilen ancak oldukça önemli bir faktördür. Sabırlı olmak, bir kadına değer verdiğinizi gösteren en derin sessiz eylemlerden biridir. Kadınlar, genellikle bir ilişkinin gelişmesine zaman tanıyan, acele etmeyen ve her adımı doğallıkla atmaya izin veren erkeklerden etkilenirler. Sabırlı olmak, bir kadının her duygusal durumda kendisini ifade etmesine fırsat tanımak, ilişkinin gelişmesini doğal bir şekilde desteklemek anlamına gelir. Bir kadına değer vermek, onun kendi hızında bir ilişki kurmasına olanak tanımaktır. Her şeyin hemen olmasını beklemek, sabırsızca bir şeyler zorlamak, ilişkiye zarar verebilir. Sabır, hem duygusal olarak olgunluk, hem de karşınızdaki kişinin ihtiyaçlarını anlamanın bir göstergesidir. İleriye dönük bir ilişki kurmak için sabırlı olmak gereklidir. Çünkü ilişkiler her zaman bir zaman diliminde derinleşir ve gelişir. Sabır, bir kadının size daha fazla güvenmesini sağlar. Dördüncü, kendi kendinizi yönetin. Olgunluk ve güvenin sessiz gösterimi. Bir kadına değer vermek, onu takıntılı bir şekilde takip etmek ya da sürekli ondan ilgi beklemek değil, duygusal olarak dengeli ve olgun bir tutum sergilemektir. Kendi kendinizi yönetmek, ilişkilerde güven ve denge yaratmanın önemli bir yoludur. Kendi duygusal durumlarınızı kontrol edebilmek, zor zamanlarda sakin kalmak, güvenli ve dengeli bir ilişki ortamı sağlar. Bir kadının gözünde güçlü bir erkek, sadece dışsal özellikleriyle değil, aynı zamanda duygusal zekasıyla da dikkat çeker. Kendi kendinizi yönetebilme yeteneği, kadınların size olan bakış açısını değiştirebilir. Kendi duygusal durumunuzu yönetmek, kriz anlarında doğru şekilde tepki vermek ve sakin kalabilmek, kadının size olan güvenini artırır. Kendi duygusal olgunluğunuzu yansıttığınızda, bu, ona karşı olan saygınızı ve onun duygusal ihtiyaçlarına duyduğunuz hassasiyeti gösterir. Beşinci, kendi alanına saygı gösterin. Bağımsızlık ve özgürlük ihtiyacı. Bir kadına değer vermek, ona saygı göstermekle başlar. Ancak saygı sadece onun düşüncelerini değil, aynı zamanda özgürlüğünü de kapsar. Her bireyin bir alanı vardır ve bu alan, ilişkinin sağlıklı bir şekilde büyümesi için gereklidir. Bir kadının kişisel alanına saygı göstermek, ona fiziksel ve duygusal özgürlük tanımak, ilişkinin daha güçlü ve daha sağlıklı olmasını sağlar. Bağımsızlık, bir kadının kendi kimliğini koruyabilmesi için gereklidir. Kendi ilgi alanları, hobileri ve arkadaşları olmalıdır. Bu, ona kendisini özgür hissettirecek ve ilişkinin baskıdan uzak, sağlıklı bir şekilde gelişmesine olanak tanıyacaktır. Onun bağımsızlık ihtiyacına saygı göstermek, ona değer verdiğinizi ve onun kişisel alanına duyduğunuz saygıyı ifade eder.
Bu saygı, ilişkinin temelini sağlamlaştırır ve kadının size olan bağlılığını artırır. Altıncı zarif ve duyarlı olun, ileri düzey empati. Kadınlar zarif ve duyarlı erkeklere değer verir. Zarif olmak, kaba ve talepkar olmamak, her durumda nazik ve dikkatli olmak anlamına gelir. Duyarlı olmak ise, karşınızdaki kişinin duygusal durumlarına dikkat etmek, onun hislerini anlamaya çalışmak ve gerektiğinde ona destek olmaktır. Empati, bir kadının duygusal ihtiyaçlarını anlayabilmek ve bu ihtiyaçlara göre hareket edebilmek demektir. Zarif olmak, küçük jestlerle ve nazik davranışlarla kendini gösterir. Örneğin, bir kadının zor bir gün geçirdiğini fark ettiğinizde, ona destek olmak ya da onu anlamaya çalışmak, ona olan duyarlılığınızı gösterir. Empati göstermek, sadece iyi bir dinleyici olmak değil, aynı zamanda onun duygusal dünyasına saygı duymak ve ona değerli olduğunu hissettirmektir. Bu, kadının size olan güvenini pekiştirir ve ilişkinin derinleşmesine katkı sağlar. Yedinci sözsüz takdir edin. Küçük jestlerin büyüsü. Bir kadına değer verdiğinizi göstermek için her zaman büyük jestlere gerek yoktur. Küçük ama anlamlı hareketler takdirinizi en güçlü şekilde ifade edebilir. Örneğin, ona bir gülümseme göndermek, zor bir gününde ona moral vermek ya da beklenmedik bir şekilde onun işine yardımcı olmak gibi küçük jestler, bir kadının kendisini değerli hissetmesini sağlar. Sözsüz takdir, bazen söylenenlerden çok daha etkilidir. Bir kadının yaptığı bir şeyi takdir etmek ya da ona verdiğiniz küçük bir hediye, ilişkinin derinleşmesine katkı sağlar. Bu tür sözsüz takdirler, kelimelerle ifade edemediğiniz duygularınızı güçlü bir şekilde aktarabilir. Sekizinci bağımsız olun. Kendi hayatınıza saygı gösterin. Bağımsız olmak, bir kadına değer vermenin en etkili yollarından biridir. Kendi hayatınızı ve tutkunuzu takip etmek, duygusal olarak bağımsız bir insan olmak, ilişkiyi dengelemenin ve sağlıklı tutmanın önemli bir yoludur. Kendi hedeflerinizi ve ilgi alanlarınızı koruyarak, aynı zamanda karşınızdaki kadını, hayatına da saygı göstermiş olursunuz. Bağımsız olmak, duygusal olarak başkalarına bağlı olmamak anlamına gelir. Kendi hayatınızı güçlü bir şekilde sürdürmek, kadının size olan saygısını ve değerini artırır. Kadınlar, kendi hayatlarına sahip olan ve duygusal olarak kendilerine yetebilen erkekleri takdir ederler. Bu, ilişkinin daha sağlam temeller üzerine oturmasına olanak tanır. Dokuzuncu. Güvenli bir alan yaratın. Fiziksel ve duygusal güvenlik. Bir kadının size değer vermesini sağlamak için ona güvenli bir alan sunmalısınız. Bu, hem fiziksel hem de duygusal güvenliği kapsar. Güvenli bir alan, kadının kendini rahat ve güvende hissedeceği bir ortam yaratmaktır.
Fiziksel güvenlik, ona zarar gelmemesi için ortamın güvenli olmasını sağlamakken, duygusal güvenlik, onun kendisini rahatça ifade edebilmesi ve duygusal olarak desteklenmesi demektir. Kadınlar, kendilerini güvende hissettikleri ortamlarda daha rahat ve açık olurlar. Bu güven, bir kadının size daha fazla değer vermesini sağlar. Kendini güvende hisseden bir kadın, ilişkinin derinleşmesini sağlar. Bu güveni inşa etmek, ona sürekli olarak destek olmak ve yanında olmakla mümkündür. onuncu Hareketlerinizle duygusal zeka gösterin. Zihinsel ve duygusal olgunluk. Duygusal zeka, kadınların size değer vermesini sağlayacak bir diğer önemli faktördür. Duygusal zeka, duygularınızı doğru bir şekilde tanımak, anlamak ve yönetmekle ilgilidir. Ayrıca başkalarının duygusal ihtiyaçlarına duyarlı olmak ve bu ihtiyaçlara uygun şekilde tepki vermek de duygusal zekanın bir parçasıdır. Sonuç, gerçek bağlar kurmanın anahtarı. Bir kadının size değer vermesini sağlamak, sadece yüzeydeki davranışlarla ilgili değil, derinlerdeki duygu ve düşüncelerle de ilgilidir. Kadınlar, içsel dünyalarını gerçekten anlamaya çalışan, saygı gösteren ve onlara güvenli bir ortam sunan erkeklere değer verirler. Bu tür bir ilişki, her iki tarafın da kendisini değerli ve özel hissetmesini sağlar. Bu on sessiz eylemi öğrenmek, sadece romantik ilişkilerde değil, hayatınızın her alanında daha sağlıklı, güven dolu ve anlamlı bağlar kurmanıza yardımcı olabilir. İlişkilerdeki gücün çoğu zaman sözlerden çok, eylemlerle aktarıldığını unutmamak önemlidir. Bir kadının size değer vermesi için doğru olan tek şey, ona gerçek anlamda değer vermek ve bu değeri tutumlarınızla, davranışlarınızla, günlük eylemlerinizle ifade etmektir. Saygı, empati, sabır, bağımsızlık ve güven gibi temel değerleri hayatınıza entegre ettiğinizde, ilişkilerinizin sadece yüzeyde değil, derinlemesine de güçlendiğini göreceksiniz. Kadınlar, duygusal zekası yüksek, sabırlı, güven veren ve kendilerini anlamaya çalışan erkeklerden etkilenir. Bu eylemleri hayatınıza entegre ettiğinizde, sadece kadının size değer vermesini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda ilişkilerinizdeki her seviyede derin bir bağ kurarsınız. İlişkilerde önemli olan, başkalarını değiştirmek ya da onları etkilemek değil, önce kendinizi geliştirerek daha sağlıklı ve etkili bir şekilde ilişki kurmaktır. Eğer bir kadına gerçek anlamda değer verirseniz, o da size aynı şekilde değer verecek ve bu karşılıklı değer, ilişkinin sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayacaktır. Sonuç olarak, bu sessiz eylemler sadece bir kadının gözünde değer kazanmanıza değil, aynı zamanda daha güçlü ve anlamlı bir ilişki kurmanıza da yol açacaktır. Çünkü gerçek değer, yalnızca kelimelerle değil, gösterilen eylemlerle elde edilir ve bu eylemler, ilişkinin kalıcı ve derin olmasını sağlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar, böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.